Ha bu cumhur yeteneği. Bir kere sen imtihana girmeden evvel ben böyle bak tam buralarda durmuş idim. Böyle dualar etmiş idim. Kızım sınavını kazansın, üniversiteye girsin diye. Demek ki e, külahlı babanın yardımıyla dualarım kabul olmuş.
Gördün mü bak? Külahlı baba sayesinde üniversiteyi kazanmış kız.
Çok büyük zat abla. Aa, para mı atarsınız?
Tabii kızım, Külahlı babanın ihtiyacı görülsün. Yatırım yapılsın, böyle kalmasın.
E, çok doğru söylersiniz. E, para atan altın bulsun inşallah. Dualarınız tez vakitte kabul olsun inşallah.
Hepinize günaydın uşaklar.
Oy anacığım hoş geldin.
Hoş,
Gel otur.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Cemile Hanım.
hoş geldim. Hoş geldim ama eli boş gelmedim. Size Karadeniz'in incisi hamsi pilavı getirdim. Hadi afiyetle yiyin onları.
Ben hemen kaşıkları getireyim.
Hmm, mis gibi kokuyor. Eline sağlık valla.
Size sağlık.
Afiyet olsun.
Allah. E hadi siz de buyurun.
Çok güzel olmuş, çok.
Afiyet olsun. Ha bana değil bakayım uşaklar. Ha bu benim yarım akıllı uşağım. Karısından dayak yiyeyim mi?
Oo, bunun yediği var ya.
Ne oldu uşağım?
Yok anacığım bir şey. Hamsi görünce dayanamadım. Tükürük böyle boğazımda kaldı.
Bir su iç uşağım.
<coughs> Yok anacığım geçti geçti.
Sen bir şey değildin uşağım. Yediydin.
Ha.
E, dayak mı yiyin?
Hmm, ha. Karpuz. Tutturdu karpuz yiyor.
Ha karpuz.
Ha.
Karpuz mu? Ula sen ne saçmalıyorsun uşağım? E, karpuzun mevsimi değildir da.
Ya ben de onu diyorum ya. Karpuzun mevsimi değil. Sen turfanda meyveyi niye yiyorsun yani? O bir kere bünyeye zararlı.
Ula sen ne saçmalıyorsun uşağım? Ha ben sana uşağım karısından dayak yiyeyim mi diyeyim? E sen bana karpuz değilsin. E turfanda değilsin. Ha bu uşak manyak mıdır?
Yok iyi bir insandır anacığım. Ya evde dayak var, dayak eksik olmuyor. Ben Narin'i habire dövüyorum, boyuna dövüyorum yani eksik olmuyor. E, helal afiyet olsun.
Ben sana niçin inanmıyorum acaba?
E, vallahi anacığım yeminle ben evlendiğimizden beri Narin'i boyuna dövüyorum. Masayı vuruyorum, sandalyeyi vuruyorum, sopayı sırtından eksik etmiyorum.
Benim uşak doğru mu değil Nuri ağabeyciğim?
Uşak. Uşak şey yapıyor. <laughs> Tabii aslında dayak var. Evet, var.
Ya kesinlikle var. Yani evden dayak hiç eksik olmuyor.
Hem de ne dayak yani, hani görsen böyle içim parçalar.
E, parçalar tabii. Narin'i çünkü öyle bir döverim ki namım ha buraya kadar geldi. E, Narin ağlıyor, dövme beni, yapma bana diye ama e, ben habire dövüyorum. Elimden ne yapayım bu kadar geliyor.
Ben sana inanmıyorum uşağım. Hadi kalk eve gideceğiz. Gözlerimle göreceğim. Hadi yürü, yürü, yürü. Hadi. Hoşça
Güle güle.
Narin zavallı Ali Kemal'i anasının yanında dövmese bari.
Kısmet.
Ya ben derse geç kaldım. Hocaya söyle sakın yok yazdırma. Evet, projem yanımda. Kızım sabaha kadar uğraştım. Suyla çalışan küçük bir motor yaptım. Bomba bu proje. Bütün makine mühendisliği bölümü bunu konuşacak. Hadi öptüm. Taksi!
İyi günler küçük hanım.
Ha.
Ne tarafa gidiyoruz efendim?
Göztepe'ye acelem var.
Göztepe'ye gidiyoruz. Aceleniz var. Tam adamın arabasına bindiniz. Hemen sizi uçuruyorum. <laughs>
Bombalı şahsın eşkaline veriyorum. yirmi yaşlarında mavi montlu, kırmızı kazaklı, kıvırcık siyah saçlı bir genç kız.
Anam, vallahi bu bombacı kız. Kucağındaki kutuda bomba var. Hay şansıma tüküreyim ya. İstanbul'da on bin tane taksi var. Bile bile benim taksiye bindi bombacı ya. Ulan ben de bu şans varken birazdan kutup ayısı da biner taksiye anasını satayım. Ne yapacağım ben şimdi ya?
Lütfen sarsmadan gidelim şoför bey.
Sarsmadan. Tabii ben sarsmam. Sarsar mıyım? Tabii ki sarsmam.
Elimdeki bu alet çok hassas. Devreleri anca bağladım. Bir şey olursa mahvolurum.
Evet ablacığım çok hassas. Bir tek sen değil vallahi hepimiz mahvoluruz.
Çok hassas bir alet.
Hassas.
Sabaha kadar üstünde çalıştım.
Üstünde çalıştım.
Kabloları tek tek bağladım.
Kabloları tek tek.
Bir kablo koparsa proje elimde patlar vallahi.
Böyle elinde mi patlar? Aman patlamasın ya öyle patlamasın. Olur mu öyle şey? Elinde niye patlıyormuş patlamasın? Ya bomba yanlışlıkla takside patlarsa? Puzzle gibi ben bin parçaya bölünürsem? Ya ben ne yapacağım ya?
Ulan Narin nereyesin? Aç şu kapıyı. Bak görüyor musun anacığım, bizi ağa çekti ha buraya. Ulan Narin! Sonra da ha bu karıyı dövünce niye dövüyorsun diyorlar. Narin aç şu kapıyı. Ben bunu dövmeyeyim de kimi döveyim anacığım? Narin aç şu kapıyı.
Oha be, kırdın kapıyı be. Senin anahtarın yok. E dur.
Ne anahtarı? Ne anahtarı? E madem anahtarı ben yanımda taşıyacağım. Sen ne halt etmeye ha burayasın? Seni niye aldım? Hizmet edesin diye aldım. Benim kokumu alır almaz fışt diye gelip kapıyı bir fırtına gibi açacaksın. Vallahi bak yumruğu görür müsün? Ha buradan bak.
Hoş gelmişsiniz anacığım, öpeyim ben.
Öp bakayım gelinim.
Geç anacığım geç. Geç sen buyur anacığım.
Ay, anacığım siz böyle buyurun, böyle. Heh, biz bir konuşup gelelim.
He.
Elimden bir kaza çıkacak. Döveceğim.
Ali Kemal.
He karıcığım?
Sen eceline susamış keçi gibi ne sürtünürsün çobanın değneğine? Ölmek mi istersin Ali Kemal? Sen ne bağırırsın bana?
Narinim vallahi sağa bağırmak hiç hoşuma gitmiyor. Her bağırdığımda böyle içim kan alıyor, kan alıyor ama ne diyeyim? E, anacığım tenerlerden, köylerden ha buraya gelmiş. Oğlunun adam olduğunu, erkek olduğunu görmek istiyor. Anamın gözünü boyamak için yani. Rol icabı.
Rol mol anlamam Ali Kemal. Sen bana bağırmayacaksın Ali Kemal. Yoksa o dilini böyle keserim Ali Kemal.
He karıcığım bilirim böyle kesersin ama anamın yanında bırak da azıcık böyle delikanlılık yapayım. Hem o. Bak hem sağ alacağım vurmalı bize düşün.
Abartmayacaksın Ali Kemal.
Yok yok rol icabı karıcığım.
Haydi bakalım o zaman.
Canım karıcığım, canım karıcığım. Yeah. Ee anacığım ta ta nasılsın? Köydekiler nasıllar? E muhtarlar iyi midir? Uşaklar neydi? Yani kısaca hepsi nasıllardır?
Nasıl olsunlar oğlum? Kimsenin yüzüne bakamayırık. Dediler ki Ali Kemal karısından dayak yiyor.
Ya anacığım ne dayağı ya ne dayağı, sen kendi gözünle gördün. Narin'e nasıl bağırıyorum ta? He görmedin mi? E madem inanmıyorsun e bir daha senin için bağırayım. İyi izle. Ulan karı! Ulan nereyesin? Ulan halen gelmedin ha buraya.
Kocacığım.
Ulan karı sen nasıl bir insansın? Nasıl bir karısın da? Neresin sen? Anacığım tek köyden, memleketlerden ha buraya gelmiş. Sen hiç sormuyorsun bir yorgunluk kahvesi içer misin diye. He? Ulan ne diyeyim ben seni? Döveyim mi? Bununla mı döveyim, bununla mı? He? He?